Gerçekten herhalde son dakikalarımız.
Evet, hem bu 128 meselesi hem de bu kampanya nasıl olacak?
Güzel. 128 meselesinde sizin gibi düşünüyorum. Farklı düşünmüyorum. Ben bu tür kampanyaların önüne de aynı zamanda set vurur. Sadece CHP'ye zarar vermez. Sadece CHP'de bu fikri üreten il başkanı en büyük sorumlusudur. Medyayı yöneten kişi ise bunu paylaşan o kişinin sorumlusudur diyelim ama sonuçta sadece CHP'ye zarar vermez. Aynı zamanda kampanya da zarar verir. Ben öyle de düşünüyorum. Neden diye sorarsanız şimdi Eskişehirspor Eskişehir'in en büyük değeri. Dernekler, Eskişehirspor ve dahi benzer STK'lar siyasetin üzerindedir. Siz dediniz ya, bir stadyuma gittiğinizde, bir derneğe gittiğinizde siyasi ceketinizi çıkartır girişe asarsınız. İçeri siyasi görüşünüzden arınmış bir şekilde girersiniz. Eğer kendinize hakim olamıyorsanız, eğer kendinizi kontrol edemiyorsanız, eğer kendinizi ifade edemiyorsanız, eğer kendinizi sadece 128'de ifade ediyorsanız sığ bir siyaset içerisindesiniz. Daha yeni fikirler üretmek durumundasınız. Daha Z kuşağını anlamamışsınız, yeni kuşağı anlamamışsınız, eski kuşağı, Eskişehirsporları sevenleri anlamamışsınız. Bunu yapan MHP'de olsa, bunu yapan Adalet ve Kalkınma Partisi de olsa, bunu yapan herhangi bir partide olsa aynı şeyleri söylerim ve buradan da söylüyorum.
Kim olursa olsun. Küçük bir örnekle araya girmek istiyorum.
Buyurun.
Mesela Hasan Tuç var, Eskişehirspor'un yöneticisi, aynı zamanda da AK Partilidir ama bir günden bir güne hani AK Partililikle Eskişehirsporluluğu aynı cümle içinde kullanmadı.
Evet. Kesinlikle. Her
Yine aynı şekilde Kazım Kurt'un da herhalde CHP'li olduğuna herhangi bir şüphe yok. Ama o da CHP'lilikle Eskişehirsporluluğu aynı cümlenin içerisinde kurmadı. Böyle olduğu zaman siyasetçi buyursun gelsin, başımızın üstünde yeri var.
toplum, Kerem Bey, artık
Ama öbür türlü olduğu zaman ayrılık gayrılık giriyor tribünlere.
sosyal medya çok başka bir platform artık.
Olmaması gereken bir şey yok.
Hayatımız öyle bir girdi ki ben bugün bir tane bir elma ısırın, aynanın karşısına koyun. Isırılmış tarafına kendiniz bakın. Aynada ne görürsünüz? Isırdığınız tarafı görür müsünüz?
Tam elma görürüz.
Tam elma görürsünüz. Şimdi sosyal medyada kimin tam, kimin yarım elma olduğunu bilemezsiniz. Sonuçta kimin yorum yapıp kimin paylaştığını göremiyorsunuz. Kimin samimi, kimin olmadığını bilemezsiniz. Ve lakin bu kampanyaya ben heyecanla böyle baktım. Gerçekten umutluyum. Bu kampanyaya fikir babalığı yapan, fikir analığı yapan her kimse, Allah ondan razı olsun. Güzel. Burada bir tane isim söyleyeceğim. Bursaspor eski yöneticisi Hakan Dinçtürk.
Ben de onu söyleyecektim.
250 tane. 250 tane kampanyaya destekte bulunmuş.
Helal olsun.
Üçüncü sırada ve burada o fidanlar yetişecek.com'a galiba yapıyorsunuz. 150'nin üzerindekiler de yayınlıyorlar, onore ediyorlar.
Evet.
Çok da güzel.
Yok hayır, bir tanesinin bile orada listede görebiliyorsunuz.
Hakikaten yok, ben burada onları gördüm.
Evet.
Gerçekten harika bir olay. Bu noktada ben bunun 3 kuruş da olsa, 5 kuruş da olsa ki şu ana kadar 16.000 tane falan satılmış.
Efendim, herkesin ekonomik durumu farklı. Bir tane
Ama yani şöyle bir
Herkes
de bulunana
şey var.
yapabilir ya.
bile Allah razı olsun.
Kerem şimdi bak.
Bir tane bile verebilir insanlar.
Tabii.
Hayır hayır bak şimdi bak. Ben burada bir eleştiri noktası getireyim. Bursasporlu taraftarlar size 5000 liralık fidan alıyorsa Eskişehir'in ticaret odalarıdır, sanayi odalarıdır, onlardır, bunlar da arkadaş 222 tane fidan alamazsınız.
Oraya geleceğiz tabii.
O 2222
Eskişehir'in belediyeleri 100 tane, 200 tane işte ne kadar alacaklar bilmiyorum ama alamazsınız. Bunlar size yakışmaz.
Yetmez.
Bu şehrin sahipleri, yani bu şehrin hamisisiniz siz.
Tabii.
Bu şehrin en önde gidenlerisiniz.
üniversiteli Eskişehirler almışlar diyorsunuz.
Yani bu işe en çok omuz vermek zorundasınız.
Bunu yapmak zorundasınız.
Aysel Hanım bir tane alabilir, dert değil.
Evet. Fark etmez. O önemli değil ama siz bunu yapamazsınız.
Mehmet amca iki tane alabilir, dert değil. Onun onuru gücü.
Bursa Spor taraftarı 5000 liralık destek veriyorsa siz de ticaret odası olarak 222 tane sembolik bir şey alamazsınız. Alamazsınız yani. Buradan söylüyorum. Artık taşın altına koyun ya. Yani göstermelik şeyle yani almış olmak için yani laf söylemesinler, aman bir şey demesinler, göstermek için, yapmak için yapmayın yani bunları.
Tabii tabii, bence laf söylemesinler diye yapılmış şeylere benziyor bunlar.
Yani şu anda Eskişehirspor'un başında ben kendi şahsi görüşüm, samimi insanlar var. Yani ellerine para geçtiği zaman doğru şekilde kullanılacak insanlar var. Borçları eritmek anlamında ya da farklı bir şekilde kulübe harcayacak insanlar var. Yani geçmişte bu paraların nerelere nasıl gittiğini hepimiz bildiğimiz için bugünkü yöneticilere, o çocuklara elimizden gelenin fazlasını vermeliyiz. Yani Bursa'dakiler 5000 liralık ilan veriyor, ilan diyorum, fidan veriyorsa sizin burada yani ticaret odası olarak 222 ile sınırlı kalamazsınız.
Bağış.
Borsa, ticaret borsası, işte efendime söyleyeyim üniversiteler, akademi, herkes, sanayi odası, organize sanayi bölgesi, aklınıza artık yani şehrin ekonomisini elinde tutan diğer STK'lar, yani çok güçlü STK'larımız var Eskişehir'de, çok güçlü odalarımız var, derneklerimiz var.
Sanayi odası. Organizasyonlar tabii.
Eskişehir olarak siyaset yapmayacağız Eskişehirspor'la ilgili. Bir araya geleceğiz. Eskişehirspor'u tekrar o fidanlarla beraber o çınarı tekrar büyüteceğiz.
Evet.
Bunun bahanesi yok yani.
Bir dakikamız var mı?
Var.
Bir dakikamız. Konumuza bir dakika değinmek istiyorum Ermeni konusunda. Çünkü hakikaten baktığımda bir konu. Bir dakika neden demiştiniz ya Biden.
Tamam.
Siz sorunuzu aslında şeyde söylediniz. İşte Biden neden soykırım kelimesini kullandı diye, değil mi?
Evet.
Böyle de çok önemli bir konumuz vardı. Teşekkür ederim. Burada kendi görüşümü ifade etmek istiyorum. Bu tamamen Amerika ile Rusya arasındaki bir savaş. Yani Türkiye siyasetini daha çok geliştirmeli. Bugün bu soykırım kelimesinden bir gün önce Paşinyan'ın istifa etmesi, Paşinyan'ın yeni seçimleri Amerika kanatları altında gireceğini tahmin ediyorum.
Kazanamaz ama o seçimi.
Kazanır kazanamaz o bambaşka bir şey ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de Ermenilerle Türk'ün Türk'e karşı politikaları elbette ki kesinlikle onların safsataları, onların beklentileri, karşılıklı para, bilmem sigorta şirketleri vesaire onları geçecekler bir kere. Ama tabii 1801 yılından itibaren süregelen Amerika ve Rusya'nın üzerinde egemenlik kurmaya çalıştığı Ermeni lobisidir. Ve Ermenileri ben ikiye ayırıyorum her zaman için. Burada da konuk ettiğim Profesör Doktor Hasan Oktay Bey vardı. Kafkassam'ın başkanı. Ermeni uzmanıdır aynı zamanda kendisi. İyi bir Türk milliyetçisidir. Bu stüdyoda da konuk etmiştim. O aynen şunu söylemişti. Ermeniler ikiye ayrılır dedi. Biri Osmanlı Ermenileri, yani bizim Ermeniler. Diğeri Ermenistan dedi. Lobisi güçlü olanlar. Biz onları onların içerisine çekip çıkartmalıyız. Başka türlü bu lobiyi kıramayız, dökemeyiz demişti. Ben aynı kanaatteyim, aynı fikirdeyim. Keşke bu konuya daha uzun uzun değinebilseydik ama bu kesinlikle dediğim gibi Rusya ile Amerika'nın açık açık, gizli değil, açık savaşıdır.
Vaktimizi maalesef aldık. Evet.